Aa, bu evin hali ne böyle ya? Ben en iyisi kedi kızı arayayım da bana yardım etsin. Kedi kız, alo kedi kız, hemen gelir misin yanıma? Geldi, yakındaydı zaten. Evet, şu yerlerdeki topları alalım ilk önce kedi kız. Kovaya koyalım onları. Evet. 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 Tamam kedi kız. Şimdi arkandaki fırçayı alıp yerleri süpürür müsün? Misafir gelecek de. Tamam mı? Evet. Tamam kedi kız. Yetiştiremem çünkü. Evet. Bana yardım ediyor kedi kız şu an. Tamam. Bir de yerleri, şu görünen yerleri bir sil bakayım kedi kız. Viledayla bak yanında. Al onu eline. Evet. Evet. Heh. Evet. Şu topların olduğu yeri de silebilirsin arkana. Kedi kız. Şu arka tarafı da sil. Heh. Oraları da sil. Evet. Temiz olsun. Çünkü misafirlerim gelecek ya kedi kız. Evet. Temiz oldu kedi kız. Yerine koyabilirsin onu. Çiçeklere su verelim. Kedi kız. Tamam, koy öyle. Kedi kız. Bakar mısın? Burada çiçeklerim var benim iki tane saksıda. Onlara su koyabilir misin? Burada. Şurada var ya. Bak. Suyu var. Su koyalım. Evet. Çok solmuşlar. Canlansınlar biraz. Bir de masayı silelim. Bez var yanında. Burada kedi kız. Ha, kovanın kenarını mı aldın? Tamam, orada bir şeyler varsa. Evet, temiz olmuş orası kedi kız. Masanın üstünü siler misin kedi kız? Evet. Tertemiz oluyor şu an. Aferin kedi kız. Bana çok yardımcı oldun. Ütümüz var kedi kız burada ya. Şunu da ütüle ya.
Tamam.
Evet. Şu şortu da ütüler misin kedi kız bana? Evet. Açıktır ütü. Ütüle bakayım. Çok güzel oluyor. Tiril tiril oldu. Çok yardımsever kedi kız ya. Teşekkür ettik kedi kız sana. Ellerine sağlık.
Harika görünüyorlar. Tertemiz oldu evim. Eline sağlık. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kedi kız, hoşça kalın der misin? Bize bakarak kedi kız.
Bye bye.
Görüşürüz.